Aa!
La böyle burada durmasın mı bu? Yalnız buna var burada folofoş ederler, folofoş. Sıkmadı lan, sıkmadı lan. İyi, iyi yerdeyiz o zaman. Buna burada sıkmadıysa iyi yerdeyiz. Tam karşıda. Yukarıda. Oğlum bak bana karambole. Ölmeyeyim ben karambole. Şuradan aşağı atladı. Gitti. İçeri girdi biri. Kaç, kaç. Swap at. Bu ne abi? Güzel. Kal burada. Hatta şöyle kal bakayım bir. Şurada bir tane AFK var. Bir daha vur. Bir daha vur. Kaç. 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 Devam et. Burada devam et buradan. Yalnız üçümüz de bu taraflardayız. Bizim bir pozisyon değiştirsek güzel olur. Bir tane şuradan geldi. Şuradan aşağı atla. Aşağı atla. Şuradan devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Sıkıyor. Sıkıyor kahpe. Sıkıyor. Sıkma. Sıkma Allah'ın belası. Kaç. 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 Allah'ım. Kaç. Kaç Allah'ım. Kaç. Şurada kal lan. Şurada kal. Aa! <laughs>